Kadar garipti ki.
Kızı ejderha nerede? Gel bir yanıma.
Ama bu kuş mu penguen mi ne bu? Onun da sesini aldım. Geliyorum. Sen neredesin ki? Sen misin? Ya bu... Ya benim karşıma hep yabaniler var Yunus ya. Sen de normal insanlar var. Ejder'in dibindesin sen de.
Yok
İlerle biraz daha, ilerle ilerle. Sola git, sola git. Yok yok tamam oldu. Ejder sana dönüyor aslında ama alev attı.
Ejderha
Yedin alev abi. <laughs>
Tabii.
Tamam. Size iştiniz ya. Çok garip şeyler oluyor.